Evet sevgili izleyiciler, bir Ufuk Turu programında daha yine sizlerle birlikteyiz. Yine siyasetin, Türk siyasetinin deneyimli isimlerinden Emin Şirin programımızın daimi konu olarak programı birlikte yaptığımız tecrübeli isimle birlikteyiz. Hoş geldiniz Emin Bey. Yine bu hafta Ufuk Turu'nda.
Yayınlar, hoş bulduk.
Benim bazı işlerimden ötürü bu hafta normalde salı günü yaptığımız programı cuma günü yapabildik. Ama olsun, biraz gecikmeyle de olsa yine beraberiz.
Tabii.
Gündemin sıcak maddesi şu anda Ankara'da yaşanan olaylar. Şu anda biz yayını yaptığımız, yayının kaydını aldığımız dakikalarda Ankara Adliyesi'nin önünde çoklu baroyu protesto etmek için bir miting yapmak isteyen biliyorsunuz avukatların protestoları vardı ve polisin bir ablukası söz konusu. Ayrıca tazikli su ve gaz ile müdahalesi söz konusu. Yine meclisin bahçesine girmek için eylemde olan avukatlar var. Genel tablo bu şekilde. Öncelikle bugünkü son dakikada bu anlattığım şekilde yaşanan sıcak gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz? En azından Türk demokrasisi açısından da bir bakış açısı sunarsanız bize sevinirim.
Şimdi baroların mevcut seçim sistemi sakattı. Buna mukabil daha sakatını getirmeye çalışıyor hükümet. Yani hükümet için nasıl adalet mekanizmasının üzerinde bir tam kontrol kurmuş vaziyetteler. Burada dışarıda kalan bir tek savunma sistematiği vardı. Yani avukatların durumu dışarıdaydı.
Hı hı.
Şimdi gördüğüm kadarıyla getirmek istedikleri sistem bu mevcut baroları daha ziyade muhalefet barosu gördükleri için iktidara yakınlar avukatların da birer baro kurmalarını temin etmek istiyorlar. Sakat, bir sakatı başka bir sakattan düzeltemezsiniz. Bugünkü sistemde de bir sakatlık olduğunu söylemek lazım.
Nedir bugünkü sistemde size göre sakat olan?
Seçici, çok elitist bir seçim sistemi mevcut idi. Yani bugünkü barolara baktığınız zaman çoğu İstanbul, Ankara onlara baktığınızda hatta zamanında Metin Feyzioğlu da seçildiğinde muhalefetten geldiği için veya CHP'ye yakın olduğu için neredeyse elitist bir grup tarafından seçilen bir haldeydi. Onlar da biliyorsun tek listeyle giriyorlar. O listelerin içinde değişik fikirlere müsaade eden bir sistematik içinde de kongre yapmıyorlar. Yani bugün İstanbul, Ankara, İzmir barolarında da aynı fikriyatı paylaşmayan ama hakikaten hukuk etrafında toplanmış insanlar olsaydı ve onlara da bir kontenjan dahilinde yürütme manasına gelen baroların yönetim kurullarında yer verselerdi belki bugünkü bu manasız çatışma çıkmaz idi.
Türkiye'nin adalet sisteminde hemen her şey bozuk. Bozuktu, daha da bozuluyor. Yani bu AK Parti iktidarından evvel de bozuktu. Bunu da söylemek lazım. Yani orada da siyasi görüşler veya bazı başka meseleler ön plana çıkıyordu. Başka meselelerden ne dediğimi herkes anlıyor herhalde. Daha fazla açık konuşup da ceza alacak hale gelmeyelim. Çok bozuk bir sistemimiz vardı. Adalet zaten yürümüyordu. Vesayet altındaydı. Şimdi artık vesayet altında değil, direkt kontrol altında. Yani bir vasi tayini lüzumu yok. Gerek talimat da hareket ediyor herhalde. Zannederim işte hükümete yakın barolar şimdi kurulacak. Bu kanun çıktıktan sonra çıkacak bu kanun. Yani yürüyüş.
Öyle gözüküyor.
Efendim?
Öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor.
Tabii gözüküyor. Bir de tabii bütün bu arkadaşları, yani Allah'ını severseniz size dokunduğu zaman mı bu tepkileri veriyorsunuz? 16 Nisan referandumundan sonra Türkiye'nin buraya geleceğini görmediniz mi? Bu tepkileri o zaman niye koymadınız? CHP parti olarak neden o zaman adalet yürüyüşünü yapmadı? 16 Nisan referandumunda tek adam rejimine giden sistemde, tek adam rejiminin içinde barolarında bu hale geleceğini idrak edemediniz mi? Bu tepkilerini neden o zaman koymadınız? Bu seslenişimi de ortaya koyayım.
Yani 2010, aslında 2010'a kadar da uzatmak mümkün tabii süreci.
Bu yaptıkları... Tabii canım.
HSYK'nın yapısının değiştirilmesiyle başlanan o sürecin aslında bugünlere geldiğinin de görülebilmesi gerekiyor.
Tabii 12 Eylül 2010 referandumu yetmez ama evet de filan sessiz sakin oturdunuz.
Evet, evet.
Neredeydiniz? Neredeydiniz? Yani cılız bir iki tane beyanlanma olacaktı bunlar. Ben bu seslenişleri yapmakta kendimde hak görüyorum ve bunları söylüyorum. Bugün yaptıkları mücadeleyi takdirle karşılıyorum ama Badül Harabil Basra, vakit çok geç. Yine de mücadeleyi bırakmamak lazım. Bu mücadeleyi yaparken de AK Parti'nin yaptığı kamplaşma yerine kucaklaşmacı, kucaklayıcı bir şekilde olmaya da gayret etmek lazım. Yalnız şöyle söyleyeyim Eren, bu hafta benim için daha önemli bir konu. Bu baroların konusu kadar önemli veya daha önemli bir konu. Sayın <laughs> Recep Tayyip Erdoğan'ın 2010'dan beri aklında olan Twitter'ı ve <laughs> sosyal medyayı
Ona gelecektim ama sen gelmiş oldun. Tabii hemen girelim.
Şimdi sen ne düşünüyorsun? Sosyal medyayı en iyi kullanan gazetecilerden bir tanesisin. Orada sen fikirlerini söyle evvela.
Bugün ben bu konuyla alakalı da bir yazı kaleme aldım. Daha doğrusu sosyal medya üzerinden verilen mesajın ben bilinçli bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Bunun hemen öncesinde bakmak gerektiğini ifade etmem gerekiyor. O da ne?
YouTube üzerinden Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bir yayın vardı. İşte o dislike rekorunun kırıldığı yayın ki pek çok kişi de Sayın Erdoğan'ın aslında işte o dislike rekorundan sonra böyle bir kararı aldığını falan söyledi.
Evet.
Uzunca bir süredir aslında Türkiye'de Z kuşağı konuşulmaya başlamıştı. Daha sonra Ahmet Hakan'ın yazısı, daha sonra işte bunun üzerine gelen o canlı yayındaki yorumlar, o Z kuşağının yorumları derken aslında Z kuşağının bir sonraki seçimde ne kadar önemli olduğunu, ne kadar belirleyici olduğunun da Türkiye tarafından aslında son günlerde bir anda daha çok anlaşıldığı bir süreç yaşadık. Şimdi bunun konuyla alakası şöyle. Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya üzerindeki bu yasakları bence gayet bilinçli. Yani Z kuşağı dediğimiz kuşağı Erdoğan'ın önünde iki seçenek vardı. Türkiye'nin hiçbir tarafında Erdoğan'ın bu Z kuşağını kazanmak gibi bir şu anda durumu yok. Türkiye'nin hiçbir coğrafi noktasında bu Z kuşağıyla alakalı olarak birinci parti değil AK Parti. Ve bunlara ulaşamıyor, ikna edemiyor. Çok protest bir yapı, çok sorgulayan bir profil. Ya AK Parti'nin bunlar için baştan sona yeniden kurgulayacağı bir sistem, söylem, ortaya koyacağı bir vizyon gerekiyordu. Ya da AK Parti ikinci bir yolu tercih edecekti. Bu kitleyi tamamen kaybetmeyi göze alıp bu kitleyi sandığa getirmemeyi tercih edecek bir strateji uygulayacaktı. AKP'nin buna vakti yok. Bunları kazanmaya vakti de yok. Bunları kazanmak için uygulayabileceği bir yol haritası, bir vizyonu, daha doğrusu onlarla o teması kurabilecek bir kalifikasyona sahip şey de yok. İnsan kaynağı da yok. Ve bence gayet sistemli biçimde o Z kuşağının en hani böyle merkezinde olduğu, onlar için en önemli olan nokta olan sosyal medyadan girdi Recep Tayyip Erdoğan. İşte orada bir şeye daha güveniyordu. Hem onların protest tavrı, çünkü onlar bu Z kuşağı dediğimiz kuşak kendisini aslında hiçbir siyasal ideolojiye tam olarak hissetmiyor, ait hissetmiyor. Yani bugün Erdoğan'ı protesto ettiler o YouTube kanalında ama yarın da çıkıp İYİ Parti'yi, öbürsü gün çıkıp CHP'yi rahatlıkla eleştirebilecek bir seçmen profilinden bahsediyoruz aslında.
Ve Erdoğan kendisine hiçbir zaman adam gibi muhalefet yapamayan da bir muhalefetin, etkin muhalefet yapamayan bir muhalefetin olmasına güvenerek direkt sosyal medyadan işe girdi. Ve bakın Emin Bey, sosyal medya üzerinden bu yasakları konuştuğu zaman karşısındaki muhalefet sanki Türkiye'de bir adeta mizah zekası gösterme yarışına girdi. İşte birisi Dark'ın sezonunu bitmeden Netflix'i kapatırsan darılırım dedi. Öbürü işte şimdi spoiler verir dedi. Öbürü La Casa del Papel'den falan bahsetti. Ya düşünebiliyor musunuz? Böylesi önemli bir şey, böylesi önemli bir söylem ortaya koyuyor Recep Tayyip Erdoğan, AKP. Bu gençler, bunun birebir aslında muhatabı olan bu gençler muhalefete gözünü dönüyor. Nasıl bir tepki verilecek diye verilen tepki bu. Bu adım adım bence daha çok bu tip uygulamalar, bu tip özellikle bu Z kuşağına sinirlerine dokunan uygulamaları ve söylemleri Erdoğan devam ettirecektir. Muhalefette bu kadar beceriksiz olduğu müddetçe bu adım adım o partileri de protesto edecek ve sandığa gitmeyecek noktaya gelecek bir süreci yaşatacak. Yani Z kuşağını sandıktan uzak tutacak Erdoğan. Sosyal medya tabii daha önceden de bunun bir filtre olayı vesaire ama bugün mesela Hande Fırat da bir şey yazmış. Bu konuyla alakalı bir sunum yapıldığını yazmış kendisine. AKP şunu çok iyi biliyor. Yani Türkiye'de Twitter'ı tamamen kapatmak istediği dönemde bile en çok Twitter'a girildiği dönem, yani VPN'lerle vesairelerle artık bunu engellemenin bir yolu olmadığını biliyor. Benim buradaki kanaatim AKP'nin asli amacının Twitter, YouTube vesaire gibi şeyleri tamamen kapatmaktan ziyade, zaten onu yapacağını da zannetmiyorum. Ağır bir böyle bir yasal bir takım denetimler altına alacaktır ama asli amacının burada demin anlattığım gibi buna tepki göstermesini beklediği işte o Z kuşağının çünkü burada asıl etkiliyor bu. Ama onun tepki gösteremeyen muhalefet sayesinde o kuşağın sandığa gelmemesini sağlayan bir farklı bir strateji izliyor burada bence AKP. Senin görüşlerin de tabii çok değerli. Senin görüşlerin sen de çok
Yani ben silah sınırlı olduğu kanaatinde değilim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan yasakları seven bir başkan, Cumhurbaşkanı.
Bir taraf olan bertaraf olur diye düşünen bir kişi. Bu arada pek tabii kızına ve damadına yapılan terbiyesizliği de hakikaten en derin şekilde lanetliyorum. Ancak şunu iyi bilmek lazım. Bıçak, eline bir bıçak aldığın zaman bu bıçakla istersen yemek yersin, istersen adam öldürürsün. İstersen demeyeyim de yani bıçak insan öldürmeye de yarayabilir, yemek yemeye de yarayabilir.
Tabii ki.
Twitter'da böyle bir şey. Burada bıçağı suçlayıp bıçağı hapse atmak manası yok. Twitter'ı kapatmak, bıçağı yasaklamak gibi bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? Burada bir suç işlenmişse suç işleme aracından <laughs> ziyade suçu işleyen niye işledi diye bakmak lazım.
Evet.
Ama yasakçı zihniyet yalnız Z kuşağından sınırlı olarak değil, bütün Türkiye için geçerli. Konu Z kuşağını çok aşan bir konu. Yani 55 milyon seçmenin içinde gelecek seçimleri Z kuşağı değil, bütün seçmenler etkileyebilecekler. Yasakçı bir zihniyetten, otoriter bir rejimin içinde koşar adım gidiyoruz. Tekrar aynı yere geleceğim. Bugün şikayet eden muhalefet liderleri veya işi gırgıra vuran muhalefet liderleri varsa bunların hepsini 16 Nisan 2010 referandumunda görmek isterdim. Tekrar söylüyorum. Badül Harabi Basra. Ne kadar çalışacaksanız çalışın. Bu tek adam rejimi değişmediği müddetçe bunların hepsi olur. Ben senin kadar da iyimser değilim. Yani çıkarılan bir kere şey için söyleyeyim. Kanun taslağındaki arzu edilen bazı değişiklikleri gayet makul görüyorum. Yani kim olduğu belli olmayan insanların bazı Twitter hesaplarına veya bazı sosyal medya hesaplarından küfür etmesi filan bunlar iyi şeyler değil. Yani bugün Almanya'da, Fransa'da uygulanan tarzda vergi ödeyebilmeleri, muhatap olabilmeleri, bu herhangi bir tweet atıldıysa bu tweet ve suç işlenmişse o tweette onu 72 saat içinde en geç adli makamlara intikalinin temini gibi makul kaidelerin gelmesini ben de taraftarıyım. Ancak bizim bugünkü saraydaki iletişim başkanı ve genel yandaş medyaya baktığımda daha kısıtlayıcı bir durumun ortaya çıkma ihtimalini görüyorum. Hedefte sadece
Onu biraz açabilir misin? Sen mesela senin gördüğün bu taslaktan sonra akp bunu nasıl kullanabilir? Öyle konuşalım. Yani çünkü o makul dediğin şeyler eğer makul sınırlarında kalacağını düşünsek belki zaten bu kadar tartışma olmaz. Yani bahsettiğin şeyleri bildiğim kadarıyla Fransa ve Almanya uyguluyor.
Tamam, bu gelsin bu taslak. Buradaki mesele taslak meselesini aşıyor. Bir zihniyet meselesi Eren. Burada bu tek adam rejiminin içinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan haklı olarak ailesinden ilgili bazı konularda söz konusu edildiğinde aşırı bir hassasiyet gösterebiliyor ve haklı bir hassasiyet gösteriyor ve çok aşırı kararlara verebiliyor.
Yani biz bunu çok uzun zamandır görüyoruz ya. Bırak şimdi sen onu, şu KHK'ların durumu hala hukuki bir zemine oturtulmuş vaziyette değil. İletişim Başkanı da gayet iyi yetişmiş bir kişi ama son derece böyle ne diyeyim celali, şiddetli bir karakteri var. Yani kendisinin vakıflardan kiraladığı araziyi tenkit etmeye kalkarsan terörist diyen bir mizaca sahip.
Evet.
Böyle sert bir kişiliğe ve karaktere sahip olduğunu da düşünürsek bugün kanunun böyle sınırlı çıkması da bir şey ifade etmez. RTÜK'ün de kanunu ortada olmasına rağmen televizyonlara yapılanları görüyorsun. Neden yapıldığı bile belli olmadan işte 3 gün 5 gün kapatıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Bu bir iklim meselesi. Bugün otoriterliği aşan baskıcı bir iklimin içindeyiz.
Adım adım da daha tabii otoriter uygulamaları göreceğiz, öyle gözüküyor yani.
Ben yani şöyle söyleyeyim, burada tabii ki bu baroların yaptığı ne bileyim ben tepkiyi siyasi partiler de yarın öbür gün gösterebilirler veya başka türlü hareket edebilirler.
Çünkü
Zamanında mesela Kılıçdaroğlu 450 kilometre yol yürümüştü adalet arıyorum diye. Bugün adalet aramaktan vaz mı geçti merak ediyorum. Hiç olmazsa o baroları bir ziyaret etmesini de beklerdim Kılıçdaroğlu. Yani o kadar 450 kilometre yürürken bir 3-5 kilometre daha yürüyüp mecliste bu baroların gösterisine bir destek vermesini beklerdim. Yapmadı.
ben de onunla alakalı bir paylaşım yaptım Twitter'da geçtiğimiz günlerde. Yani muhalefet nerede dedim. Yani muhalefet niye destek vermiyor? Aynı yani hemen hemen senin söylediklerini söyledim. Bu sefer de diyorlar ki işte kendisi istemedi yani bunu. Barolar kendisi istemedi işte bizim zaten bizi siyasallaşmakla suçluyorlar.
Yani genel olarak bu konuları şey edelim, bu tek adam rejiminin bunlar olacak şeyleridir. Olacak olağan hadiseleridir. Hayatın olağan akışı tek adam rejiminde böyle yürür. Geç kalmış tepkileri bugün vermekte haklıdırlar. İnşallah kazasız belasız, hilesiz hurdasız ne zaman olacaksa bir seçime varıp bu tek adam rejimini değiştirebilecek hukuki zeminde bir seçim yapma imkanını buluruz.
Tabii inşallah. Tabii seçimler demişken aslında 2 haftadır konuşacağız, konuşamıyoruz. Amerika seçimleri de çok önemli. Orayla ilgili yorumun ne, analizlerin ne?
68'de Nixon'dan Humphrey'nin arasındaki seçimden beri Amerika'daki en önemli seçime giriyoruz.
Evet.
Amerika'daki bu seçim bir manada ulusalcılarla küreselciler arasındaki mücadelenin ne yöne doğru evrileceğini de gösterecek. Yani Biden kazanırsa Türkiye'yi konuşmadan evvel dünya çapında bakıldığında dünya ticareti, dünya arası, dünyadaki rekabet vesaire, bir taraftan Çin, resmen artık Amerika'nın ve bir manada da NATO'nun düşmanı ilan edilen Çin, öbür tarafta yani ve küreselciler, öbür tarafta da ulus devletleri savunan merkantalistlerin bir savaşı olarak görünüyor. Amerika'da seçimin ne olacağı belli değil. Yani bugün Biden önde görünmekle beraber orada da neredeyse bizim daraltılmış bölge diye belirttiğimiz sisteme yakın bir sistem var. Belli bir eyaletin her biri ayrı ayrı oyluyor. Ve sonunda o eyaleti bir puanla bile kazansanız o eyaletin tamamını alabiliyorsunuz. Dolayısıyla toplam oyda daha az oy alabilmenize rağmen daha fazla eyaleti kazanmışsanız seçimi de kazanıyorsunuz. Nitekim Trump
Geçen, evet, Trump öyle.
Hillary Clinton'dan daha az oy almasına rağmen Cumhurbaşkanı oldu.
Evet.
Dolayısıyla bu swing state dedikleri şu anda da neticesini tahmin edilemeyen, salıncakta olan, yani sallanmakta olan 4-5 tane eyaletin neticeleri bunu tayin edecek. Biden önde gibi görünüyor ama 4 aylık süre önemli bir süre. Koronavirüs başta Trump'ın aleyhine gelişiyor gibi görünmekle beraber emniyet tedbirleri, bizim o işte Haziran-Kasım arasındaki durumu dikkate alırsan 3 sene evvel
Hı hı.
o duruma benzer bir durum 3 sene mi oldu? Tam hatırlamıyorum şimdi o Haziran-Kasım,
2015 seçim, 5 sene.
yani 5 sene oldu. O arada işte Sayın Davutoğlu da işte bombalar patladı, lehimize oldu filan demişti, hatırlıyorsun.
Evet, evet.
Ben yaptım manası çıkmayacak, çıkartmamak lazım ama emniyet duygusu seçmenin tavırlarını değiştirebiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla şu anda da daha Trump'ı seçimi kaybetmiş gibi görmemek lazım. Ancak Trump seçimi kazansa bile Bolton'un kitabı seçimi kazandıktan sonra bile görevden alınmasına yeterli delilleri teşkil edebilen bir karine ortaya çıkarttı. Bunu da dikkate almak lazım.
Evet.
Dolayısıyla Trump'ın başkan yardımcısı adayı olarak Pence'den mi devam edeceği veya kendisi görevden alınırsa oradaki müesses nizamın daha onaylayacağı bir başkan yardımcısından mı devam edeceğini önümüzdeki 1-2 ay içinde göreceğiz. İşte Temmuz-Ağustos'ta koronavirüs yüzünden gecikmiş olan Demokrat Parti ve Cumhuriyetçi Parti'nin büyük kurultayları var. Orada adaylar kesinleşecek Kasım'a kadarki dönem için. Orada Trump'ın başkan yardımcısının kim olacağını da göreceğiz. Ortada bir seçim. Trump kaybetti deniliyor ama daha kaybettiğini söylemek için erken, kazanabilir de dediğimiz sebeplerden.
Göreceğiz ne olacağını. Bunun neticeleri çok önemli olacak. Nitekim çok dikkatten kaçan yurt dışında bir başka seçim oldu. Geçen hafta sonu Fransa'da yerel seçimler yapıldı.
Evet, çok da enteresan sonuçlar çıktı.
Anlatayım. Katılım oranı %44 gibi çok düşük olmakla beraber orada ulusalcıların hamle yapması beklenirken ulusalcılar hamle yapamadılar. Solcular ve çevreciler yaptı. Çevreci partiler çok büyük solcularla beraber çok büyük illeri kazandılar. Ve sonunda dün Fransa Başbakanı istifa etti ve bu programı yaptığımız saatlerden birkaç saat önce de yeni başbakan atandı. Ve çevreci politikaları uygulayacağını söyleyerek ortaya çıktı. Bunu çok önemli buluyorum. Zira en geç 2 sene içerisinde orada da seçimin istifalar sebebiyle öne alınması söz konusu olabilir ama çok büyük bir ihtimalle 2 sene içinde Fransa'da seçimler olacak. Bu seçimlerin neticeleri bütün Avrupa'yı etkileyecektir. Orada ulusalcıların yükselişi beklenirken çevre ve solun yükselmesini de çok önemli bir faktör olarak dikkate almak lazım. Bu iki konu dikkat edersen Türkiye'de konuşulmayan konular. Çevre, bu koronavirüsle beraber çok daha konuşulması gerekirken, küresel ısınmayla beraber konuşulması gerekirken, çevre pisliğinle beraber konuşulması gerekirken, bugün hiçbir partinin programında veya söyleminde ciddi manada, ciddi aktörlerle öne çıkarılmış bir konu olarak görünmüyor.
Evet.
Bunun da Türkiye'yi etkilemesini veya bu Türkiye'deki siyasetinde bundan esinlenmesini temenni ederim. Türkiye'nin bugünkü panoramaya baktığında ciddi manada hakiki bir sol partiye ve hakiki bir çevreci partiye her zamankinden daha fazla ihtiyaç olduğu kanaatindeyim.
Peki böyle bir oluşumun Türkiye'de başarı şansını görüyor musun Emin abi?
Aktörler, valla zaman geliyor. Yani zaman geliyor. Zamanın ruhu çevreyi ve sosyal politikaları özellikle konuşmayı zamanın ruhu olarak getiriyor. Bunu tabii ki halkın sosyolojisine, halkın hassasiyetlerine, halkın muhafazakar hassasiyetlerine dikkat ederek ortaya çıkarmak.
Hı hı.
Ancak muhafazakarlık boğaz kenarına gidip çarşaf serip üzerinde dolma yedikten sonra çöpleri sokağa atmaksa, bu muhafazakar yaşam tarzı olarak anlatılıyorsa, ben bunu çok yanlış bir muhafazakarlık tanımı olarak görürüm. Pek tabii bütün halkımız boğazın kenarından istifade edebilmeli ama çevreyi kirletmeden bunu yapabilmeyi de öğrenmeli. Yani magandalık genel kültür haline gelmemeli.
Magandalığın arkasına sığınarak çevrenin ihmal edilmesi söz konusu olmamalı. Keza mesela bazı çevreci işleri hükümet yaptı ve takdirle karşılaştık. Yılbaşında hatırlıyorsun, çevreyi kirleten bazı elektrik santralleri, kömür santrallerinin çalışması durduruldu. Bir elektrik eksiği filan da duymadık. Bacalarınızı tamir edin, yapın dediler. Birer ikişer milyon dolar ya kaç milyon dolarsa o bacalara gerekli filtreleri takın dediler. Bunlar artık bir genel politika haline gelmeli. Mesela kömür santralleri pek tabii ki kurulabilir ama kömür santrallerinin ülkeyi kirletmeyeceği bir şekilde hareket edilebilmeli. Haliç'in hala bugün Kurbağalıdere'nin ıslahının bitmemesi ve Haliç'in kirli olması hakikaten ciddi bir mesele olarak ön plana alınmalı. Bir çevre şuurunun ortaya çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bunu belki de muhafazakar tabandan gelen bazı kişilerin bu konuda önderlik etmesi ve magandalığa varan bazı uygulamaların muhafazakarlık olmadığını anlatabilmeleri lazım. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Evet, evet.
Bunu yaptıkları takdirde iyi bir sol partiyle beraber bir çevreci partinin veya çevreci şuurun Türkiye'nin her zamankinden daha fazla ihtiyacı olduğu kanaatindeyim. Yani bu tarımda kullanılan zirai ilaçlardan, gübreleme ihtiyacından, keza sulamanın drenaj yapılmadığı zaman toprağı çoraklaştırmasından kadara varan çok ciddi bir programa Türkiye'nin diğer konular kadar hatta daha önde ihtiyacı olduğu kanaatindeyim.
Kesinlikle. Bu hafta da sürenin sonuna doğru geldik. Emin abi. Var mı son olarak demek istediğin şeyler?
Yok, hayır, şöyle söyleyeyim. Yine evvela koronavirüsle ilgili bu problem geçmedi. Her 500 civarında vaka var.
Hı hı.
Bu vakaların inandırıcı olmadığı konusunda sıkıntılar var ki ben iyi kanaatindeyim.
Evet.
Avrupa'nın siyasi maksatlarla bu rakamlara itimat etmiyoruz vesilesinin verilmemesi lazım. Ekonomik olarak çünkü turizm neredeyse dibe vurmuş. Dikkatli, hükümet olarak rakamlara inandırıcı bir şekilde hareket etmek ve halkın da artık kendine düşenin farkına varıp bu konuda kusura bakmasın kimse, maganda davranmaması lazım. Yani maske takılacaksa takılacak bir maske. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Sosyal mesafeye dikkat edilecekse edilecek. Bunlara dikkat etmiyorsanız ondan sonra da sizi maganda diye vasıflandırıyorlarsa bundan da kimse alınmasın.
Çok net oldu, çok net.
Evet.
Evet. Yani kendine dikkat etmiyorsan da etrafa dikkat etmeme hakkına sahip değilsin.
Çok haklısın. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Emin Şirin. Gelecek hafta evet sevgili izleyiciler Ufuk Turu'nda yine Emin Şirin'le birlikte olacağız ve haftalık gelişmeleri yine bir 30 dakikada kendisiyle değerlendireceğiz. Gelecek hafta Ufuk Turu'nda sizlerle birlikte oluncaya dek mutlu olun, mutlu kalın efendim.